Cityscape Gayrimenkul Fuarı'nda Garanti Koza standındayız. Satış Müdürü Ozan Kıvılcım'la birlikteyiz. Ozan Bey, fuarın bugün ikinci günü. Sizin de şaşalı bir maketiniz var.
Maketimiz, evet.
Evet, nasıl ilgi fuarda size?
Fuarda ilgi, bu sene fuara Türk katılımcılar yaklaşık 30 firma katıldı. Ve bizim maketimiz kendi kendine projeyi sattırabiliyor. Yaklaşık %50'sini zaten biz İstanbul'da satmış bulunduk. Fakat burada da çok yoğun bir talep alıyoruz. Aracı firmalar olsun veya visitorlar olsun inanılmaz bir talep aldık bu sene maketten dolayı ve proje çok güzel bir proje. Pek eşi benzeri yok diyebilirim size. <laughs>
Peki proje daire sayısı 2000'in üzerinde değil mi?
Yaklaşık 2600 daire var.
600.
Evet.
Toplu alım için talep geliyor mu size fuardan?
Toplu alım için de birçok talep geldi. Özellikle bir residence blok almak isteyenler de oldu. Fakat fiyatlarımızı duyunca da gayet güzel bizim fiyatlarımız. Yani diğer projelere bakarsanız ve yaptığımız karları ve önceki projelerimizi de Garanti Koza geçmişini gördükleri zaman büyük bir güvenle 3-4 daire almak isteyen bir blok bile almak isteyebiliyor.
Evet. Peki nasıl projede fiyatlar?
Projede fiyatlarımız yaklaşık 150 bin dolarla 1 milyon dolar arasında değişiyor. Evet. Ve flexible bir ödeme sistemimiz var.
Peki.
O yüzden müşterinin çok ilgisini çekiyor.
Peki bölgede 5000 konut hayata geçirdiniz. Yaşanma başladı. Koza Park projesi bu projenin son etabı sanırım, değil mi?
Son etabı ve residence etabı ve birçok özellik içinde barındırıyor. Yeşil alanı %65 ve 30 dönümlük bir suni göletimiz var. Yüzme alanları ve her bloğun yüzme iskeleleriyle. Ayrıca Shopmix sisteminde cadde dükkanlarımız da var. Bu konsepte çok iyi bir sunum hazırladık. Dediğim gibi proje kendi kendini satabiliyor.
Peki yabancı satışınız ne kadar gerçekleşti şu ana kadar projeden?
Yaklaşık %20 diyebilirim. Bu sene yabancı yatırımcı geçen senelere nazaran çok daha hızlı ve çok daha fazla sayıda geliyor. Özellikle yurt dışı bağlantılarımızı da bu sene kuvvetli yaptık ve projenin görselleri çok iyi olduğu için yabancı yatırımcımız bayağı arttı.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.